Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cenab-ı Allah tuttuğumuz oruçları, kıldığımız namazları, verdiğimiz fitreleri, zekatları, fidyelerimizi dergahında kabul eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, bu kısa sohbetimizde Kur'an-ı Kerim'de Enfal suresinin ikinci ve üçüncü ayetlerini okuyarak açıklamasını yapacağım inşallah. Orada Cenab-ı Allah bizlere ne diyor? Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minûnellezîne izâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum. Allah burada müminlerin vasıflarından bahsediyor. Biz kendimizi aynı kuyumcunun mihenk taşı gibi bu ayete göre bir ayarlamaya çalışalım. Bakalım bizde ne var? Ayette Allah ne diyor? Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah müminlerle ilgili biliyorsunuz mustakil bir sure indirmiş. Mü'minun suresi. Onu da inşallah başka bir dersimizde anlatacağız. Ama burada müminlerin bir özelliklerinden daha bahsediyor. Allah'ın adı anıldığı zaman, Allah denildiği zaman, değil mi? Vecilet kulubuhum, onların kalplerinde bir ürperti meydana gelir. Ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuna, bu Kur'an-ı Kerim'den ayetler onlara okunduğu zaman, Allah'ın sözleridir bunlar. Bu ayetler okunduğu zaman ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuna zâdethum imana. Allah'a karşı olan imanları artar diyor. Peki biz şimdi kendimize dönelim. Kur'an-ı Kerim'in ayetleri bize okunduğu zaman bize hocalarımız, vaizlerimiz değil mi? Bizlere kardeşim bakın Kur'an'da Allah diyor faiz haramdır, içki haramdır, zina haramdır. Bunları yapmayın diyorsa Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de, biz bunları yapmaya devam ediyor muyuz? Ediyorsak o zaman bizde bir sıkıntı var değerli kardeşlerim. Kalplerimizde bir ürperti meydana gelmiyorsa bizde bir sıkıntı var. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Şeyyebetni Hud, Hud suresi beni ihtiyarlattı diyor. Neden? Çünkü Allahu Teala'nın, değil mi, Kur'an-ı Kerim'deki Allah'ın sözlerini duyduğu zaman Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da bir ürperti meydana geliyordu. Şimdi adamın bir tanesi dedi ki hoca sen ne güzel sohbet ediyorsun, Allah razı olsun falan, başladı e, yıkama yağlama yapmaya. Ben dedim Allah rızası için elimden geldiği kadar anlatıyorum. Bir para, pul, servet, şöhret peşinde değilim. Belki Allah bizi affeder diye. Hocam her şey iyi de bu faiz hakkında ne diyorsun dedi. Bak bu Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu ehallallahul bey'a ve harramar riba. Allah alışverişi helal kıldı, faizi haram kıldı diyor. Ya hocam bu olmadı dedi. Şimdi biraz önce beni metheden insan Allah'ın ayetini ona okuduğum zaman bu olmadı. Niye? E adam faiz yemiyorum diyor bunu söyleyince. O bin dört yüz sene önceydi. Öyle bir şey yok. Kur'an-ı Kerim'in hükmü kıyamete kadar değerli kardeşlerim. Ben isimlerinizi tek tek okuyamıyorum, kusura bakmayın. Çünkü e, sohbet bozuluyor diye, Allah razı olsun şu anda ben herkesi e, buradan görüyorum. Ta efendim Afyon'dan, Kastamonu'dan, Rize'den, e, Kocaeli'den, İstanbul'dan, Tekirdağ'dan bizi izleyenler var. Yurt dışından izleyen kardeşlerimiz var. Hepsine selam gönderiyorum. Ama e, ben burada sizlere Allah'ın ayetini hatırlatmak istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de Allah bir şey haram kılmış mı? Bitti. Nokta. İşte şu şöyle söyledi, bu böyle söyledi. Bakınız ben Almanya'ya gittim yıllarca önce. Almanya'da camiye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin veda hutbesini asmışlar. Ben az çok biliyorum içeriğini. Sonradan dikkatimi çekti. Faiz ile ilgili bölümünü almışlar, koymamışlar oraya. Neden dedim? E hocam burası Darül Harp dedi. Darül Harp'te faiz alıp vermek helalmiş. Bizim işimiz mışla, muşla değil. Bizim işimiz Kur'an'la. Allah Celle Celaluhu değil mi? Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de bir şey haram kılmışsa, kılmış mı? Peygamber Efendimiz dahi onu helal yapamaz. Helal olan şeyi de haram yapamaz. Kim? Allah'tan başka hiç kimse. Onun için değerli kardeşlerim, bizler Kur'an-ı Kerim'e uyacağız. Bizler Allah'a uyacağız. Bizler Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ittiba edeceğiz. Şimdi ayeti kerimenin devamında ne dedi Allah? Ve ala rabbihim yetevekkelun. Tekrar ediyorum.
Enfal suresinin ikinci ayeti, evinizde Kur'an-ı Kerim varsa açın bakın. Mümin olan insanlara Allah'ın kelamı, Allah denildiği zaman kalplerinde bir vecilet kulubuhum, kalplerinde bir ürperti meydana gelir. Ve izâ tuliyet aleyhim ayatuna, ve ayetlerimiz okunduğu zaman, yani bu helaldir, bu haramdır, cennet vardır, cehennem vardır, terazi vardır, sırat vardır dendiği zaman efendim bunlar zadetum imana, Allah'a olan imanları artar ve ala rabbihim yetevekkelun, ve onlar gerçekten Rablerine tevekkül eden, bağlı olan insanlardır. Allah bizi onlardan eylesin inşallah. Bazı insanlar çıkıyor, e, sapık sapık yanlış şeyler söylüyor. Efendim sırat köprüsü yok, kabir azabı yok, şu yok. Peki Peygamber Efendimiz yalan mı söyledi beyefendi? Allahümme cirna min azabin nar. Allahümme cirna min azabil kabr. Allah'ım bizi kabir azabından koru diyen Peygamber Efendimiz kabir azabı yoksa neden bu duayı yapsın? Biz Kur'an-ı Kerim'e uyarız. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a uyarız. Bunların dışında bunlara aykırı kim ne derse desin onlara da inanmayın değerli kardeşlerim. Allah'a inanın, peygamberine inanın. Demek ki bir müminin özelliklerini yine Müminun suresinde de anlatıyor. Ayetin devamında Ulaike humul ha e, affedersin ondan önceki ayet ellezine yukimune salate, mümin olmalı olanların özelliklerinden bir tanesi de nedir? Namazlarını kılanlardır. Adam oruç tutuyor, çok güzel, tebrik ederiz, alnından öperiz ama namaz kılmıyor. Halbuki mümin olmanın özelliği de namazını kılmak değil mi? Ellezine yukimune salate, bir de ve mimma razaknahum yunfikun. Ve Allah diyor benim size verdiğim maldan bir kısmını Allah yolunda gerçekten vermezseniz ölçüsü de bellidir. Ölçüsü bellidir. Vermezseniz gerçek mümin olamazsınız. Buna benzer çok şeyler var. Mesela başka bir ayette len tenalul birre hatta tunfiku mimma tuhibbun. Sevdiğiniz şeylerden bir kısmını Allah için vermedikçe gerçek mümin olamazsınız. Allah bizi gerçek müminlerden eylesin. Nasıl namazımızı kılıyorsak, nasıl efendim orucumuzu tutuyorsak Allah bizi zekat veren mümin ve müminelerden eylesin. Ben Allah'a şükür elimden geldiği kadar kendi zekatımı efendim veriyorum. Gizlice karanlıkta efendim çoğunu gıda malzemesi olarak dağıtıyorum ve o o verdiğim insanların o gözlerindeki o ışıltıyı, O duyguyu, o anda benim aldığım zevki vallahi anlatamam. Çok mutlu oluyorum. Çünkü efendim bizler de çok efendim kuru ekmekle e, karnımızı doyurduğumuz, salça sürerek karnımızı doyurduğumuz günleri ben hatırlıyorum. Unutmadık çok şükür. Onun için değerli kardeşlerim, etrafınızdaki fakir olan insanları da gözetin. Onlara da Allah rızası için elinizden geldiği kadar yardım yapın. Tabi yardım yaparken öncelikle yakın akrabalarından. Ama yakın akraba deyince de yanlış anlaşılmasın. Bazıları kendilerine bakmakla yükümlü olduğu insanlara zekat vermek istiyor. Ne gibi? Oğluma vereyim, kızıma vereyim, babama vereyim, anneme vereyim, yabancıya gitmesin. Yok öyle bir şey. Onun da kime verileceği, kime verilmeyeceği Allah tarafından belirlenmiş. Onun için değerli kardeşlerim, e, zekatımızı efendim nereye verilmesi gerekiyorsa oraya verilebilir. Mesela şu anda dün e, televizyonda da Kızılay Başkanımız dedi ki biz zekat olarak bize verilen paraları gıda malzemesi olarak fakir olan insanlara dağıtıyoruz. Şimdi bazıları diyor ki efendim bunlar götürüyorlar, Ukrayna'ya da götürüyorlar. Götürsünler ya. Bizim İslam dinine göre eğer bir yerde bir fakir insan varsa bu insanın Müslüman olması olmaması çok önemli değil. Tabii öncelikle Müslüman olanlara vereceğiz. Ama Müslümanlardan fakir yoksa e, efendim e, kalpleri İslam'a ısındırılmak istenen müellefe-i kulüp dediğimiz insanlara da e, zekatlarımızı, fitremizi verebiliriz değerli kardeşlerim. Ben buradan bütün kardeşlerimize selam ve sevgilerimi gönderiyorum. E, programımızın e, sonuna doğru yaklaştık. Dediğim gibi programımızı e, kısa tutmaya çalışıyoruz. E, hac ve umreler açıldı. Detaylarla ilgili net henüz bir bilgi olmadığı için sizlere net bilgi veremiyoruz. Ama umreye gitmek isteyen kardeşlerimiz özellikle hazırlıklarını yapsınlar. Allah nasip ederse inşallah Kurban Bayramı'ndan sonra efendim umre turları başlayacak. Onun müjdesini verelim. Hac ile ilgili de Sayın Diyanet İşleri Başkanımız e, ayrıntı geldiği takdirde e, bizlere bu sene inşallah Türkiye'den de gidecek hacı sayılarını söyleyecekler. Biz de ona göre hareket edeceğiz. Cenab-ı Allah hepinizden, hepimizden razı olsun. Allah bizi bu Kur'an yolundan, Resulullah'ın yolundan ayırmasın. Sizleri seviyorum.
Ee, Allah e, hepinizden ayrı ayrı razı olsun. Rabbim bizleri cennette de buluştursun. Peygamberimize komşu eylesin. Bir dahaki huzur dersi sohbetinde buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Allah tüm yaptığımız ibadetleri, yardımları kabul eylesin inşallah. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.